Evet, pide ve lahmacun fırınımızı son aşamasına geldik. Ben zeminde cam ve tuzun haricinde ekstra bir malzeme daha kullandım. O da şu gördüğümüz cam yün. Cam yünü en alta koydum betonun üzerine. Ondan sonra bir santim, bir buçuk santim gibi sıva yaptım şamot harcıyla. Tabi şamot harcıyla sade sıva olmuyor. Şamota kum, çok ince kum ve çimento karıştırmak gerekiyor. Ben bunun yerine ikisinin birleşimi olan ince sıva karıştırdım. Biraz da kireç. Bununla e, tuzu koyduk, camı koyduk. Camdan sonra tuzu koyduk. Altına da dediğim gibi cam yün ve sıva. Sonra ateş tuğlalarını yerleştirdik. Ateş tuğlasından sonra kubbemizi örmeye başladık. Kubbemizi bazen yatay çift sıra, bazen dikey tek sıra olacak şekilde ördük. Şu an ilk aşamasına geldi. Bacamızı da örmeye başladık. kırk santime seksen santim gibi başladık. Tabii yukarıda biraz daha bunu daraltacağız. kırka kırk, otuza otuza indirebiliriz. Birkaç metre yükseklikte. Bu şekilde devam ediyoruz. Esselamu Aleyküm.